ゆがんだら。
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an saat gece on bir. A V M'deyiz, bir tane A V M'ye geldik. Bakın hiç kimse yok. Bir tane film izledik. Alien diye bir film. Yaratık. Yeni filmi çıkmış, onu izledik. Bir yarım saat oldu çıkalı da. Şurada bir tane mağaza var, onu göstermek istiyorum size. Süper mağaza. Simply Toys diye bir tane mağaza var burada. Böyle oyuncaklar satıyor. Zaten şu canavarın filmini izledik, Yaratığın. Burası böyle bayağı bir bildiğiniz oyuncak koleksiyonu var her türlü. Batman'den tutun da bütün karakterlere, işte Iron Man, Thor. Şurada Jet Li var. Batman var, başka bir sürü şey var işte burada. İçerisi de bayağı büyük. Şöyle bakın, karanlık içeri gidiyor. Yani burası full böyle oyuncak koleksiyonu var. Bakın şunları ya, eve alacaksın, böyle odanın bir köşesine koyacaksın. Süper bence. En beğendiğim zaten şu. Ee, bir de şuradaki işte o Alien'ın şey, ne diyorlar şuna? Bakar mısın şuna ya, süper. Neyse, bu boş A V M'de biraz dolaşalım. Böyle on bir buçuk gibi buradan ayrılacağız zaten. Elif'in de burada küçük bir işi vardı. Şimdi ben de onu bekliyorum bir on beş yirmi dakika daha. Bu arada bakın bileti de göstereyim. Ee, fiyatı yedi buçuk dolardı. Gayet uygun yani. Hafta içi yedi buçuk dolar. Hafta sonu cuma, cumartesi, pazar oluyor burada. sekiz buçuk, dokuz buçuk, on, yani bir buçuk, iki dolar da daha pahalı oluyor hafta içi. Şey, hafta sonu. Şöyle Alien Covenant diye ismi var. Neyse, bunlar atılacak. Bakın gördüğünüz gibi her yer kapalı. Şu an bir de bu A V M'de çalışma var. Zaten matkap seslerini duyuyorsunuzdur. Bakın burada Best mağazası var. Az önce girdim. Gayet güzel ürünler var. Bir gün buraya gelir çekim yaparım. Bu da her yerde yok zaten Singapur'da. Birkaç yerde var. Şurada bildiğiniz deşiyorlar yeri. Zaten akşam ondan sonra başlıyorlar burada çalışmaya. Gündüz kimseyi rahatsız etmemek için. Bakın burada da arabalar var. Daha önce bununla alakalı bir video çekmiştim. Yani fiyatlar uçuk. Burada fiyat yazmıyordur büyük ihtimal. Yani direkt ben size söyleyeyim, en az yüz bin dolar. Yani fiyat görmedim. Yazmıyor. Subaru işte bunlar. dört tane araba koymuşlar buraya. iki, dört, beş tane. En ucuzu yüz bin, yüz on beş bin dolar vardır bunların.
Şu güvenlikçi geldi, söyledi ki artık çıkın alışveriş merkezinden. Saat on iki oldu. Biz de şimdi çıkacağız. Saat on iki oldu. Şimdi taksiye bindik, eve gidiyoruz.
がんだら。